Cezaevinin kapasitesi neden bu düzenlemeye gerek duyulduğuna ilişkin de bazı değerlendirmelerde bulunacağım. Öncelikle sen de girişte ifade ettin aslında infaz düzenlemesinin yeniden ısınması ya da raftan indirilmesinin temel gerekçesi şu sıralarda e, Türkiye'nin dünyanın aslında e, büyük bir tehdit olarak gördüğü koronavirüs salgını. Bu kapsamda cezaevlerinin kapasitesinin e, çok üzerinde olması nedeniyle e, bilançosunun bu nedenle koronavirüs tedbirlerinin olası bir koronavirüs tehdidinin cezaevinde yayılması tehlikesi binaen bu düzenleme raftan indirildi ve artık siyasi partilerle görüşme masasına yani kısa sürede meclisin gündemine gelme düzenine ulaşmış oldu. Peki ne öngörülüyor cezaevinin kapasitesine? Öncelikle isterseniz cezaevlerinin kapasitesiyle başlayayım. 300 bin kişi var. Sen de ifade ettin. Bu 300 bin kişinin de açılımını vermek isterim aslında izleyicilerimizin kafasında bir yol haritası oluşması açısından. Öncelikle cezaevinin kapasitesi cezaevlerin toplam kapasitesi 200 35 bin dolayında ancak toplam 300 bin kişi var cezaevinde. Bunların 257 bini hükümlü, yine 43 bini de tutuklu olarak cezaevinde bulunmakta. Cezaevindekilerin yaş, yaş cinsiyete göre dağılımını da verelim istiyorum. Buna göre kadınlar, kadınların sayısı 200 kadınlar 12 bin kadın cezaevinde halen bulunuyor tutuklu ya hükümlü olarak. Erkeklerin sayısı ise 286 bin dolayında. Yine çocukların sayısı sayısı da e, 2500 dolayında da 18 yaşın altında çeşitli yaşlarda çocuklar cezaevinde ve buluyorlar e, burada e, şunu da ifade etmek lazım 43 bin terör suçlusu e, terör ve suçlusu dedik ama e, Pardon ve şu şeyleri verdik, bilançoyu verdik, ne kadarının kadın erkek olduğunu söyledik. Peki suç dağılımı nasıl? Onu da ifade edelim. Aslında bu çok önemli. Zira e, kapsamın ne çerçevede olacağı bu sayılar üzerinden değerlendirecek ve tahliyeler tesasında bu saat rakamlar üzerinden konuşulacak. Onun için çok önemli. Öncelikle şunu ifade edeyim. Suç, suç dağılımına göre e, uyuşturucudan yani uyuşturucu madde ticareti veya kullanıcı toplamda 65 bin kişi cezaevinde. Bu uyuşturucu var. Bir sıra sırrı en çok uyuşturucu herhalde. en, en, fazla uyuşturucu var. Evet Trabzon. 5 bin kişiyle o anlamda zaten infaz düzenlemesini şu an siyasi partilerle görüşmesi sırasında uyuşturucunun kapsamı alınıp alınmaması en önemli tartışma başlığı olacak. Ve uyuşturucunun yanı sıra 45 bin hırsızlık tutuklu ve hükümlüsü var. Cinayetten 34 bin kişi yani kasten öldürme suçundan 34 bin kişi cezaevinde terör suçlusu yani terör örgütü üyeliği suçundan ya da diğer terör e, kapsamı Kapsamında tmk kapsamında kalan suçlarda toplamda 37 bin kişi cezaevinde bulunuyor yağmur ve gasp gaz suçundan da 27 bin kişi cezaevinde yine örgütlü suçlar dediğimiz ki bu örgütlü suçlar organize suçlar yani terör harici olan örgütlü suçlardan da toplamda 4000 dolayında kişi cezaevinde Diğer suçlar burada uzun uzun anlatmaya gerek yok. Diğer suçlar olarak ifade edeceğim şekilde de 89 bin dolayında diğer suçlardan cezaevinde tutuklu ve hükümlü bulunmakta. Toplam cezaevlerinin kapasitesi e, bilançosu esasında 300 bin kişi. Ancak kapasitenin yaklaşık e, 100 bin, 90 bin lira 100 bin üzerinde bir bilanço söz konusu. Bu nedenle infaz düzenlemesi raftan indirildi ve koronavirüs tehdidi nedeniyle esasında bu düzenlemenin bir an önce hayata geçirilmesi yönünde e ee, karar alındı Zira ee, olası bir koronavirüs tehdidi nedeniyle cezaevinde şayet bir pozitif vaka ki aday bakan az önce dinledik şu ana kadar cezaevlerinde e, sevindirici bir haber e, bir pozitif vakaya rastlanmadı çünkü birçok tedbir alındı hem hijyen tedbirleri alındı hem de sınırlı e, girişler sınırlandırıldı bu anlamda e, şu ana kadar sevindirici bir haber olarak pozitif vakaya rastlanmadı ancak olası bir salgın durumunda yoğunluk nedeniyle e, cezaevlerindeki tablonun çok ağır olacağı nedeniyle Aa, bu anlamda infaz düzenlemesi raftan indirildi. Peki <laughs> Biz daha önce de esasında bunun çerçevesine ilişkin çok bilgi vermiştik. Şu sıralarda ne üzerinde değerlendirmeler sürüyor ve bu işin çerçevesine ondan da biraz bahsetmek isterim. Ee, esasında e, biz burada aslında e, net ifadeler kullanmaktan ben özellikle kaçmıyorum. Zira dinam dinamik bir süreç söz konusu bu hafta e, geçen hafta esasında AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Muş ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün ifade ettiği üzere bu hafta siyasi partilerle bir müzakere süreci yürütülecek onların yani muhalefet partilerinin önerileri alınacak. Bu anlamda o paketin içeriği veya kapsamı genişleyebilir ya da daraltılabilir. Bu anlamda müzakereler devam edecek. O yüzden net ifadeler kullanmayacağım ama ana hatlarıyla bahsetmek istiyorum. Ben tehlikeden onu da ifade edeyim. Öncelikle hali hazırdaki taslak metinde düşünülen şeylerden başlayayım. E, terör suçları dışında diğer suçlarda yani e, bu infaz uygulaması diyeceğiz. Zira e, bir kişi aldığı cezanın tamamını cezaevinde geçirmiyor. Bir infaz hesabı var. Bu da içeride geçirilen süre. E, i̇çeride geçirilen sürenin terör suçları dışında 3-4 4 bölü 3 olan oranın e, 2 bölü 3'e çekilmesi değerlendiriliyor. 4 bölü 3 olarak olan suçların 2 bölü 3'e olarak değerlendirilmesi düşünülüyor. E, bu şekilde olursa şayet yani infazı 4 bölü 3 olan suçlar 3 bölü 2'ye çekilirse 50 bin kişinin cezaevinden bu düzenleme yasalaşırsa tahliye olması öngörülüyor. E, bir başka düzenleme onu ifade edeyim. Aynı süreyi var. Diğer süre. Yani 4 edilir. <laughs> Efendim? E onu da ifade edeceğim. Birazdan kapsama gireceğim Mehmet Akif. Şimdi infazı vereyim. Birazdan şeyleri, e, suçlara geçeceğim. Tamam. E, 3 bölü 2 olanların ise 3 bölü 2 olanların ise 1 bölü 2 olarak yani yarı yarıya uygulanması ya Bu da şu demek, diyelim 10 yıl ceza aldınız herhangi bir suçtan. Mahkeme size 10 yıl ceza verdi. Bunun infazı 5 yıl olacak. E 5 yıl üzerinden kişi cezaevinde kalacak. Denetimi serbestlik süresi ne olursa o da düşürdükten sonra netice olarak o kadar cezaevinde kalmış olacak. E, şimdi kapsam sen ifade ettiğin denetimi serbestliğin de esasında burada çok önemli. E i̇çeride geçirilecek süreden ayrıca bir denetimi serbestlik süresi düşürecek ki bu denetimi serbestlikte de belli şartlar ...kartlarda cezaevi dışarısında geçiriliyor. İşte bu sürenin de infazın... ...beşte biri oranında olması öngörülüyor. Mevcut düzenleme... ...mevcut çerçeve metinde... ...peki sen de ifade ettin... ...hangi suçların istisna olması... ...değerlendiriliyor diye ifade edeyim... ...taslak metinde... Şu an müzakereler devam ediyor. Dediğim gibi uyuşturucu girebilir, farklı suçlar kapsama girebilir. Bu siyasi partilerle görüşmeler sonrası ortaya çıkacak ama taslak metinde şunlar öngörülüyordu. Onu ifade edeyim. Uyuşturucu ticareti suçu, aile bireylerini öldürme, cinsel suçlar, kasten öldürme özel hayatın gizliliğini ihlal suçları, anayasal düzene karşı suçlar ki bunun içerisine darbe suçu da girmekte ve yine terör suçlarının kapsam dışında olması öngörülmüştü. Yani çerçeve metinde bu öngörülüyordu. E, bu projeksiyonda şayet bunlar kapsam dışında tutulursa cezaevinden çıkacakların sayısı 30 bin, 40 bin dolayında olacak. On ifade edeyim. E, bununla birlikte e, infaz 1 bölü 2'ye çekilirse yani yarı yarıya uygulanırsa Denetimli serbestliğin ki dedik az önce infazın 5'te 1'i oranında olması öngörülüyor. Ama şöyle de bir durum var. Bir defaya mahsus denetimli serbestlik süresinin 3 yıl olması de öngörülüyor. Buna ilişkin yani bu görüş savunanlar var. Buna dair de ciddi tezler var. Bu olursa yani infaz 1 bölü 2'ye inerse ve denetimli serbestlik süresi bir defaya mahsus 3 yıla çıkarsa e, bu durumda cezaevinden tahliye olacakların sayısı terör teröristçi yine kapsam dışında bırakılırsa 30 bin olan cezaevinden çıkacakların sayısının 80 bine kadar ulaşması öngörülüyor. Bunu ifade edeyim. Tabi e, az önce de söyledim uyuşturucu madde ticareti kritik. Yine örgütlü suçlar ve mükerrirlere özgü e, mükerrirlerin e, mükerrir dediğimiz tekrar suç işleyenler kapsam içine alınırsa ki bunu bazı siyasi partilerin özellikle uyuşturucu madde ticareti üzerinden talep ettiğini biliyoruz. Buna ilişkin daha önce verilen tekliflerde de bu kapsam dışında tutulmuştu. Şayet uyuşturucu maddesi suçu gibi bazı uyuşturucu madde ticareti suçu gibi bazı suçlar kapsama dahil edilirse bu durumda cezaevinden erken tahliye olacakların sayısının 100 bin dolayına ulaşması ve 100 bini de geçmesi değerlendiriliyor. Öngörülüyor bu projeksiyonda yapılmış durumunda. Ee, infaz hesabı buna ilişkin pakette öngörülen düzenlemeler bu şekildeydi. Ayrıca alternatif infaz düzenlemeleri de var. Aslında e, bazı e, kanunda öngörülüyor bu infaz kanunda ancak e, bazı suçlardan cezaevine hiç girilmediği için ya da bir yıl e, 8 ayın altındaki e, altında verilen suçlardan e, ceza alan bir herhangi bir şekilde cezaevine girmediği için denetimli serbestlik süresi vesaire nedenlerle bu inf alternatif infaz suçları işletilmiyordu ve şimdi işler kılınacak öngörülen bu. Bu anlamda özellikle hafta sonu infaz, geceleyin infaz, evde infaz gibi usuller işlerle kazandırılacak. Bu anlamda yaşlıların, özellikle ha, e, hamilelerin ya da küçük çocuklu kadınların evde infaz yani evde cezalarını çekmesine dönük bir düzenleme öngörülüyor. Yaşlılar için de önemli bir düzenleme söz konusu. 70 yaşını geçen, ya da 0-6 yaş grubunda çocuğu bulunan kadınlar yönünden denetimi serbestliğin 4 yıl uygulanması öngörüyor ki bu durumda e, cezasının tamamlanmasını yani infazı 4 yıldan az kalan bütün yaşlı ve kadın tutuklu hükümlerin tahliyesi gibi bir e, olamak ortaya çıkacak. Bu da olursa şayet düzenlemede 2000 dolayındaki kadın ve e, yaşlı tutuklu hükümlünün cezaevinden erken tahliyesi söz konusu olacak. Bu anlamda oldukça kapsamlı bir e, düzenleme öngörülüyor. Sadece bu erken tahliye meselesi değil esasında yapılmak istenen infaz sistemini tamamen modernize etmek, çağ uygun hale getirmek e, ve e, modern infaz sistemlerini hayata geçirmeye dönük bir düzenleme söz konusu diyeyim. E, şimdilik bunları söyleyeyim daha sonra esas sözlere yazıya geçilecek. Çalışma yerli zaman biz bunun artık somutlaşacağını değerlendiriyoruz. Ve Dark dediğim gibi bu hafta e, siyasi partilerle yani muhalefet partileriyle AK Parti grubunun temaslar olacak. Bugün de esasında Milliyetçi Hareket Partisi ile bir de Zajlarız yok. <laughs> Geçen hafta da <laughs> Partisi ile bir temas olmuştu ve orada bazı e, hususlar öne çıkmıştır. Bu anlamda bu anlamda siyasi partilerle görüşmenin neticesinde e, özür diliyorum kulağımda ses yok. Arka devam dinliyoruz biz. Evet. Ha. siyasi partilerle müzakerelerin sonucunda ee, bu artık yol yani bu hafta siyasi partilerle müzakerelerin ve görüşmelerin tamamlanmasını haftaya da esasında artık bu infaz paketinin meclis gündemine gelmesini bekliyoruz diyebilirim. Tahliyeler ne zaman olur? Şayet böyle devam ederse süreç. Şöyle, şöyle tahliye meselesine de şöyle bakmak lazım. Kademeli bir tahliye olacak. Yani diyelim ki şu şu kapsam dışında kaldığı 50 bin kişi tahliye olacak. Bunlar birbirinde tahliye olmayacak. Ya yani infaz hesabına göre hangisi tamamlanmışsa o sırada tamamlanmış olan olacak. Onlar hemen tahliye edilecek. Bir süre sonra tamamlanmış olacaklar. Onlar da zaman zaman süreleri dolduğunda tahliye edilecekler. Hemen bir toplu tahliye gibi durum söz konusu olmayacak. Yani süresi dolan tahliye edilecek. Peki teşekkür, teşekkür ediyoruz. E, ee, kal bizle beraber hem ekleyeceklerin olabilir. Ee, zira bu süreci en iyi bilen isimlerden birisisin. Bize biraz hukukçu e, konuklarımıza konuklarımızı değerlendirelim. Tekrar hoş geldin. Hoş bulduk ee, Valla nereden başlasam bilemedim. Bir koronavirüs meselesi. Ben sosyal medyadan bu konuyla ilgili çok mesaj da alıyorum. Çok eleştiri de alıyorum. Bazen yorumlarımdan dolayı. Çünkü bir yani bir